Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlere tek komut bloğuyla yapılan şeylerin serisine başlıyoruz. Ee, ilk bölüm olarak e, Runners, yani koşma mini game'i nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, komutu aşağıda vereceğim. Tek komut bloğundan yapılıyor dediğim gibi. Evet, komutu aşağıda görebilirsiniz. Devre kendini oluştursun. Evet, oluşturdu. Ee, hemen alalım itemlarını. Ee, bundan uzaklaşalım. Çünkü bayağı büyük bir yer yapıyor. O da bunu yok edebiliyor. Evet, bir tane yapalım. Şu an oluşuyor. Bu arada bu item, yani Runner isimli item, e, az sonra göreceğiniz şeyi yapıyor. Bu ise e, arenayı kaldırıyor. Bu da e, mesela arenada bloklar kırılınca bloklara reset atıyor, eski haline geliyor. Evet, şunları üste yollayalım. E, oyuna şuradan katılıyorsunuz. İstediğiniz kadar kişi olabilir. Join game diyoruz, sağ tıklıyoruz. E, buradan Leave game derseniz oyundan ayrılırsınız. Join game der, tekrar katılırsınız. Start diyoruz. Right click diyoruz. Allah attı neden? He. Tek kişi oynanmıyor arkadaşlar. Ama amacını söyleyeyim. Başlayacak mı? Tek kişi, hadi başla. Amacı burada koşmanız. Koştukça arkanızdan gördüğünüz gibi bloklar düşüyor. Tabii ki de arkadaşlarınızla oynarsanız daha eğlenceli hal alır. Gördüğünüz gibi. Böyle durunca da düşmediniz çünkü çapraz durdum. Durunca düşmüyorsunuz. <laughs> Size taktik. Ama gerçekten güzel bir şey. Arkadaşlarınızla oynamanız için. Evet, düşelim hemen.
Düştüm ve öldüm. Kendisi spectator modu, al-, modu alıyor. Ve diğer kişiyi kazandı olarak gösteriyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, biliyorsunuz ki okullar tatil oldu beş gün falan. Onun için, e, bu ilk videom, bir daha video atacağım bugün. Bu da gerçekten güzel bir mini game. Hem de tek komut bloğuyla. Evet arkadaşlar, aa, bakın burada da görünmez bir şey varmış. Armor stand. Bu arada beni Game Mode sıfıra aldı. Ee, bu arada, e, bilmeyenleriniz varsa on abonede Minecraft Premium çekiliş yapacağım ve Minecraft Premium çekilişi kazananlarla, e, bir şey yapacağım. Şu an sürpriz ol-, sürpriz olsun o. E, başka diyebileceğim bir şey yok. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın ve videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.